Namık sen misin?
Benim.
İsmimizi okumuşsun. Kime okudun merak ettik.
Hurdacı dedikleri sen misin?
Duruma göre değişir. Olabilirim de, olmayabilirim de.
Ben merak ettim.
Racon gereği isim vermek istemiyor. Ben sağlam adamım imajı.
Tam bir gerizekalı. Ama olmayabilir de.
Efendim? Nasıl? Ne zaman? Kim almış? Ha, tamam. Derhal bulun onları. Sonra haber verin, tamam mı? Hadi.
Ne oldu?
Birileri Namık'ı almış.
Kim almış Namık'ı?
Bilmiyorum. Biri görmüş. Şapkalı gözlüklü biriymiş.
Savaş.
Ne yapıyorsunuz? Ne istiyorsun benden? Bırakın beni. Ne yapıyorsun?
Emniyet kemeri. Önce can güvenliği değil mi? Bak şimdi bu tepemizdeki vincin adı ahtapot. Biz bununla hurdaları eziyoruz. Şu Savaş elindeki düğmeye basınca bu ahtapot hurdayı presliyor. Vallahi içinde sen olursan karabibere dönersin söyleyeyim.
Ne istiyorsunuz benden?
Ne mi istiyoruz?
Anlatmanı Maraşlı ile Fuat'ın buluşmasını bilerek mi ayarladın?
Benim alakam yok. Param var dedi. Hurdacıyı nasıl bulurum dedi.
Yalan söylüyor, basıyorum.
Dur Allah aşkına, dur bir dakika dur Savaş'ım. Basma. Adam bir şey anlatıyor. Bir dur.
Vallahi bir suçum yok.
Onların aslında dertleri başka değil mi? Biz olayı çözdük. Önemli olan emin olmak.
Ne dertleri olacak? Para meselesi işte.
Yalan söylüyor. Maraşlı.
Benden bahset. Ben burada yokum.
Ne haber?
Lan Savaş, sen mi götürdün Namık'ı?
Haber tez yayılmış. Evet burada. Kendisi bu hayattaki son sözlerini tam söyleyecekti, sen aradın.
Savaş bırakacaksın adamı. Ya ver şunu bana, ver. Lan bana bak. Savaş mısın nesin? Bırakacaksın Namık'ı. Senin hesabın benimle, tamam mı? Gelip benimle hesaplaşacaksın.
Yanındaki adam diyor ki Namık'ı bırakın diyor, gelin beni alın diyor.
Tamam, onu da alırız.
Sıranızı bekleyin beyefendi, sizi de alacağız.
Ulan eğer Namık'a bir şey yaptıysan şerefsizim öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni.
Dur kapat, ben seni görüntülü arıyorum. Namık Turp gibi.
Ne diyor abi? Görüntülü arayacağım dedi. Ver bakayım. Namık! Namık! Namık dayan kardeşim. Dayan. Gelip alacağım seni.
Namık Bey size sesleniyorlar.
Fuat abi yardım et, gözünü seveyim.
Namık neredesin? Neresi orası oğlum? Neresi?
Bilmiyorum.
Uzadı bu mevzu.
Fuat abi yardım et. Fuat abi yardım et, gözünü seveyim.
Savaş! Ulan seni öyle bir geberteceğim ki. Seni öyle bir geberteceğim ki yalvaracaksın bana. Abi, abi iyi misin? Sakin ol. İç şunu. Sakin ol abi. Tamam. Tamam. İyisin. İyisin bir şey yok. İyisin. Nefes al. Mehmet'im. Bana o adamları bulacaksın. Bulacaksın onları ve ben onların canını kendi ellerimle alacağım. Söz ver bana. Söz abi. Söz bulacağım abi. Yaslan arkana bir. Yaslan.
Of. Of. Namık. Benim yüzümden neler geldi başına.
Sakin ol tamam. Nefes al. Gözünü seveyim. Nefes al. Nefes al.
Nefes al abi. Hilal müsait değilim şu an.
Alo Mehmet. Acil buluşmamız lazım.
İşim var şu anda. Daha sonra konuşalım.
Ben de sana çok acil buluşmamız lazım diyorum. İşin neyse bırak gel. Çok ciddiyim.
Görüyorsun değil mi? Tam bir gerizekalı. Sana adresini verdiğim adama gittin mi?
Cilt için mi?
He.
Hayır.
Ama onu ihmal etme Savaş'ım. Adam şifacı.
Abi.
Ne?
Kupon tuttu.
Son ayakta kim geldi? Kurtinyadis mi, Bob Stil mi?
Bob Stil.
O zaman sürpriz o.
Aynen öyle.
Kaç para vermiş altılı?
Bilmiyorum abi, bakmadım.
Altılı tutturuyorsun. Kaç para verdiğine bakmıyorsun öyle mi?
Bu Necati'den de deli. Açık ara.
Fuat Bey. Yavaş. Bey iyi misiniz?
Baba! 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 Babam, babam, babam iyi misin? Ne oldu? Ambulans çağırdınız mı?
Hemen arıyorum.
Hemen, hemen ambulans çağırın. Sen de git ilaçlarını getir.
Tamam.
Çabuk. Babam, babam, tamam, babam, tamam.
Kızım.
Tamam babam.
Kızım iyiyim.
Babam.